Kedotu ile yapılan son araştırmalarda kedotu kökünün anksiyete, endişe, takıntı, kaygı, buna obsesif kompulsif bozukluk, takıntı hastalığı. Takıntı yani bazıları böyle sabah erkenden kalkıyorlar, temizliğe başlıyorlar. Her tarafı sildim mi acaba bir daha, sildim mi acaba bir daha, oldu mu acaba bir daha. <laughs> Takıntı hastalığı. Sürekli elini yıkıyor, sürekli elini yıkıyor. Bir arkadaşım da doktor kendisi. Restoranta gittik, yemek geldi. Elinde peçete almış, peçeteyle ekmeğe tutuyor. Ne yapıyorsun sen? Hijyenik olmak lazım. Çok komikti. Eline peçeteyi almış, peçeteyle ekmek tutuyor, yiyor. La ilahe illallah. Bu kadar abartma dedim. İnsanın vücudunun mikroba ihtiyacı var. Aşırı hijyen olursa, takıntılı olursan bu sefer vücutta mikrop oranı azalırsa bağışıklık sistemi zayıflar. Almanya'da her mahallede, hatta her mahallede değil her semtte, her bölgede kum havuzlar olur. Kum havuzu. Çocuklar orada kumu içinde oynasın diye. Mikrop bulaşacak ki bağışıklık sistemi güçlensin. Mikrop bulaşmasa nasıl güçlensin? Adamın birinin çok zengin bir köpeği var. Köpeğini çocuklarından daha çok seviyor. <laughs> Hastası köpeğini çok seviyor. Köpeği hastalanmış. Hiçbir doktor çare bulamamış. Sonunda yaşlı bir adama gitmiş. O da demiş ki, köpeğimi bırak diğer köpeklerle biraz sokakta sokak köpekleriyle. Olmaz. Benim köpeğim şöyle, benim köpeğim böyle falan. Milyon dolarlık köpek. Ya bırak demiş, bırak. İyileşmesini istiyorsan bırak. Bağışıklık sistemi çökmüş. Aşırı hijyenden. Sürekli yıkama, deterjan falan falan. <laughs> Sürekli böyle dışarı çıkarma, elinde kucağında gezdirme falan filan. Peki demiş. Köpeğini bırakmış diğer sokak köpekleriyle birkaç gün. Aa, köpek kendine gelmiş. Şimdi Amerika'da izleyenler olmuştur belki. Birkaç tane çocuk bağışıklık sistemleri çökük olduğu için özel böyle hijyenik bir ortamda plastik içinde yaşıyorlar. Böyle bir evin içerisinde plastik içi. Herhangi bir mikrop teması olduğu zaman ölme riski var. Çünkü mikroplarla temas etmediği için bağışıklık sistemi çökmüş. Herhangi bir mikrop yani size, bize, ona, bizde olan mikroplardan herhangi birisi bulaşsa hemen ölebilir. Fanus gibi bir şeyin içinde yaşıyorlar. Kafes gibi. Böyle plastikin içinde yaşıyor.
Çocuklarınızın sağlıklı olmasını istiyorsanız oyun parklarına götürün, toprakla temas etsin. Toprakla. Toprakla, kumla, çamurla. Bağışıklık sistemi güçlenir. T hücresi, B hücresi, makrofaj neyle mücadele edecek mikrop olmazsa? Yavaş yavaş azalacak, azalacak. Ondan sonra en basit bir şeyde hastalanacaksın yallah. Evet, yanlış yöntemler. Kedotu takıntı rahatsızlığına karşı, yani obsesif kompulsif bozukluğa karşı mükemmel bir ürün. Şimdi Profesör Doktor Forbach ve Arnold 121 uyuyamama, uykuya dalamama, sık sık uyanma gibi uyku rahatsızlıkları olan hastalar üzerine denemiş, tedavi etmiş. Sinirsel bozukluklar, sinirsel problemler. 12 ev doktoru ortak bir çalışma yapmışlar. 225 hastayı uyuyamama, uykuya dalama, sık sık uyanma gibi uyku rahatsızlıkları yaşayan, sinirsel huzursuzluk, stres gibi problemleri halletmişler. Doktor Martin Adler Almanya'dan 500 hasta üzerinde kedotu ekstraktı ile tedavi denemeleri yapmış. Sinirsel huzursuzluk, uyuyamama, hafif uyuma, sık sık uyanma gibi rahatsızlıkları tedavi etmiş. 95 hasta üzerinde yine uyuyamama, uykuya dalamama, korku, endişe, yorgunluk, dermansızlık, depresyon gibi rahatsızlıklar tedavi edilmiş. Yine 830 hasta üzerinde tedavi denemeleri yapılmış. Uyuyamama, uykuya dalamama, sık sık uyuma vesaire vesaire hastalıklar tedavi edilmiş. Yani uyku için dünyada en etkili bitkilerden biri. Ama yeni yapılan araştırmalarda ne bulundu? Anksiyete, yani korku, endişe, anksiyete, takıntı, obsesif kompulsif bozukluk gibi psikolojik sorunlara da çok çok etkili olduğu belgelendi. Valeriana officinalis Latincesi. PubMed'den bir bakıyoruz. Valeriana officinalis.
Evet, ne diyor? Valeriana officinalis kaç klinik araştırması var? 1137 klinik araştırması yapılmış dünyada. Her bir klinik araştırması en az milyon dolarla başlıyor. 1137 klinik araştırması uyuyamama, uykuya dalma, sıkı uyanma gibi rahatsızlıklara karşı etkili olduğu belirlenmiş. Artı anksiyete, takıntı, endişe, korku gibi rahatsızlıklara karşı sinirsel etkili olduğu belirlenmiş. Valeriana. Bakalım Amerikalılar ne yapmış? Valeriana kapsül. Valeriana kapsüles. Kapsüles. Ne koymuş bu içine ya? Sadece kökünü koymuş. Tövbe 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 tövbe. Hayran kalıyorum şu Amerikalılara ha. Böyle ürünü öğretiyorlar ya. İçerisine sadece kök tozunu koyuyor. Bizden Türkiye'deki <clears throat> bu işin şeyini yapanlar, şaklabanlığını yapanları geçtiler maşallah. <laughs> Amerikalılar, Avrupalılar bizdeki okus pokusçuları geçtiler. Helal olsun. İlerleme var. Amerika, Avrupa devam. İçine sadece bitkinin kökünün tozunu koymuş. Bitkinin kökünün tozu 20 lira, 25 lira, 30 lira. Ekstraktı 500 lira. Biz ne konuşuyoruz? Kedotu ekstraktı, aslan yelesi ekstraktı, altın kökü. Altın kökü dediğim rhodiola. Sibirya'da yetişir. Psikolojik sorunlar için beyni. Aslan yelesi Güneydoğu Asya'da, Çin'de, Hindistan'da vesaire yetişir. Ekstraktı. Özellikle Türkiye'de sarı kantron, melisa, çarkıfelek, zencefil, bağışıklık sistemini güçlendirir, çam kabuğu ekstraktı, çinko, bor, magnezyum, MSM, metil sulfonil metan, akıllı molekül, etken maddeyi hedefe taşıyıcı. Biz ne yapıyoruz? Kaliteden taviz vermiyoruz. Ama bizim bazı vatandaşlarımız ne diyor? Ay ben Amerika'dan şunu getirttim, bunu getirttim. Ne getirdin? Çöp. Çöp. Amazon'a bak. Amerika'dan getirdiğin hiçbir işe yaramaz. İçinde bir şey yok çünkü. Biz güçlendirmek için çalışıyoruz. Amerikalı satmak için çalışıyor. Aradaki fark bu.